En kalbi, en samimi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sevgili dostlar, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu inşallah cehennem azabından kurtuluş olacak olan Ramazan-ı Şerif'in son dönemlerine geliyoruz. Değerli dostlar, tabii konuşmacı arkadaşlarımız elbette hem Ramazan'ın ruhuna binaen konuştular, hem de kısmi manada bir siyasete de vurgu yaptılar. Evvela sağ tarafta yemeklerimiz yeni geldi. Dolayısıyla bir taraftan ikramlarımızı alırken bir taraftan da insicamın bozulmaması adına minik bir şekilde dinlemenizi istirham ediyorum. Değerli dostlar, Fevzi Başkanım ifade buyurdular. Doğu Güneydoğu nüfusuna hitap edecek olan adaylar ilk defa İstanbul'da listelerde kendilerini bulur oldular. Bu doğru. Ha yeter mi? Elbette yetmez. Ama bu bir başlangıç adına bu da önemli. Tabii değerli dostlar, burada elbette seçilmek, yarın parlamentoda sizi temsil etmek ve layıkıyla teslim etmek çok kıymetli. Çünkü bizim orada göstereceğimiz performans az önce Serkan kardeşimin de ifade buyurduğu gibi dipten gelecek olan yeni kardeşlerimize, gençlerimize, siyasilerimize güzel örnek olma adına elbette değerli. Sevgili dostlar, şunları söylemekte fayda var. Bugün her birimiz memleketimizde ama bir sebepten ötürü çıktık ve bu memlekete geldik, hayatımızı idame ediyoruz. Büyük ölçekte gelişimizin sebebi ekonomik sebeplerdir. Ama farklı sebepler de şüphesiz olabilir. En nihayetinde Doğu Güneydoğu toplumunun her bir yöre insanının burada yaşadığı gibi yaşama hakkı, burada temsil edildiği gibi temsil edilme hakkı vardır. Dolayısıyla elbette ki Doğu Güneydoğu toplumu bu memleketin asli unsurlarıdır. Sevgili dostlar, peki bizim müsbet dairede, hak dairesinde, helal dairede ürettiğimiz hizmetlerin dahi tartışıldığı bir siyasal süreç yaşıyoruz. Bu belli bir takım odakların, belli bir takım kesimlerin hala toplumu kucaklamaktan çok uzak olduğu anlamına gelir. Halbuki bizler 780 bin kilometre kare vatan toprağını yurt edinmişiz. Her metrekaresinde yaşayan vatan evladını da öz kardeşimiz kadar benimseriz.
Can dostlar, şüphe yok ki burada bizi güçlü göndermeniz lazım. Yani eğer biz yarın parlamentoda İlhan Babur'u, Nesim Solmaz'ı, Faruk Aras'ı temsil etme hüviyetine sahip olacaksak eğer bizi güçlü göndermeniz lazım, güçlü. Dolayısıyla ben kendi partim namına söylüyorum. Biz 2018 yılında daha 8-9 aylık parti iken girilen seçimde İstanbul 3. bölgede 3 milletvekili çıkarmış olan bir siyasal yapıdır İYİ Parti. Bugün 6. sene-i devriyesini geride bırakıyor. Dolayısıyla bu seçimde bizim milletvekili sayımızı arttırmamız lazım ki siz bizim elimizi güçlü göndermiş olasınız. Bu itibarla benle alakalı belki de toplumda sizin teveccühünüzden kaynaklı bir kara propagandayı görüyorsunuz zaten. İzliyorsunuz sosyal medyada. Kimi siyaset yaptığını düşünen, üstelik profesör ünvanlı. Profesör olmak güzel, elbette bir nitelik. Elbette bir nitelik. Akademik kariyer edinmişsiniz. Bak ne güzel. 85 milyonun içerisinde belki sayısı 3-5 bini geçmeyecek profesör ünvanı edinmişsiniz. Güzel. Ama asıl olan sıfat o profesörlük sıfatı değil. Asıl olan sıfat halkın sizin isminizin önüne koyduğu sıfattır. Halk sizin isminizin önünde hangi sıfatı koyuyor? Acaba profesör diye nitelendirdiği beyefendiye, çok affedersiniz, benim dilim varmıyor bir takım şeyler söylemeye. Mesnetsiz mi diyor, edepsiz mi diyor, kolpacı mı diyor? Yoksa halk sade vatandaşın isminin önüne hizmetkar mı diyor, ahlaklı mı diyor, edepli mi diyor, başarılı mı diyor, namuslu, şerefli mi diyor, hangisini diyor? Demek ki biz asıl olanı bir defa sıfattan almıyoruz. O akademik kariyer bir takım şeyler için yetmiyor. O zaman ne yapacağız değerli dostlar? Doğu toplumu. Yıllardır efendim İstanbul'dan aday gösterilmiyor. Belediye başkanları bilmem ne oldu. Falanca bölgenin insanları filanca siyaseti iyi yapıyor. Hepsi doğru. Hiçbir itiraz yok. Peki ama bugün benim içimi acıtan şeylerden bir tanesini söyleyeyim. Bugün benim içimi acıtan şeylerden bir tanesi Halis Kahraman'dır. Ben Halis Kahraman'ın şu an benim yanımda vekil adayı olarak durmasını arzu ederdim. Çok isterdim. Çok üzüldüm Halis'im. Açık söylüyorum. Bunu açıkla mert bir şekilde söylüyorum.
Çünkü benim kardeşlerimin, ki ben yıllarca yaşadım, hizmeti var ama söz konusu mevki makam olduğunda orada diyorlar ki sen dur. Niye? Oraya biz karar veririz. İyi de kardeşim ben sahada bu kadar hizmet ürettim diyorsunuz. Neden bunun bir karşılığı yok? Madem öyle, madem bugün sayı az dahi olsa bizden birkaç isim var ve madem biz tüm iyi dilek ve temennilerimize rağmen ne diyor Seyithan İzsiz için? Diyor ki falanca diyor çocuğu katledene diyor burs vermiş, değil mi? Peki hırsız Seyithan İzsiz diyor mu? Arsız diyor mu? Ahlaksız diyor mu? Edepsiz diyor mu? Kolpacı diyor mu? Demiyor değil mi? Burs verdi diyor. Bak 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 bak. Bizim suçumuz burs vermek olmuş olsun. Bizim suçumuz burs vermek olmuş olsun. Ama kaldı ki vermedim. Vermedim de, tanımıyorum da, Mevla şahit olsun yüzünü bile görmemişim. Ama garibin bir tanesi gelmiş demiş ki kardeşim falanca insanın ihtiyacı var, biz ihtiyacını karşılamışız. Binlerce insana bugüne kadar burs vermişim. Rabbim şahit olsun şu an karşıma gelseler 5 tanesini tanımam. Binlerce hanımı Umre'ye göndermişim. Rabbim şahit olsun 5 tanesini tanımam. Yüz binlerce eve giriyoruz yıldan. Rabbim şahit olsun Aras, Yavuz Aras kardeşim tanır, ben tanımam. Şerafettin Öztürk tanır, vallahi ben tanımam. Bilmem. Ama ben o kuş uçmaz, kervan geçmez dağ köyünden doğmuş, bugün bu şehire gelmiş ve sizin de teveccühleriniz ile huzurlarınıza çıkmış bir kardeşiniz olarak en nihayetinde kazandığımı insanlarla paylaşıyorum. Benim tek suçum bu. Ama üzülerek söylüyorum, bir suçum daha var. Bir suçum daha var. Gıyasettin neredesin? Bir suçum daha var. Sana özellikle söylüyorum. Bir suçum daha var. O suçum da benim Kürt olmam. Şimdi dedik ya 780 bin kilometre kare vatan toprağı. Her metrekaresinde yaşayan Laz, Arap, Türk, Kürt, Arap, Abaza, Çerkez hiç fark etmez. Hepsi benim kardeşim. Doğulusuyla batılısıyla, kuzeylisiyle güneylisiyle, Alevisiyle Sunnisiyle, Müslümiyle gayrimüslimiyle hepsi benim kardeşim. Şimdi buradan da size bir mesaj verdiğimi düşünüyorum. Ben vicdan sahibiyim diyen her insanı ben kendisinin vicdanına havale ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bizim bir hocamız derdi ki Seyithancığım, ben boynumdaki vebali çıkardım, senin boynuna taktım. Ben de boynumdaki vebali çıkardım, hayırlı uğurlu olsun, sizin boynunuza astım. Allah size kolaylık versin arkadaşlar. Dolayısıyla değerli dostlar, eğer biz gerçekten birbirimize sahipleneceksek, gerçekten bu cennet vatana hizmet edeceksek, hak dairesinde, helal dairesinde ve de bu memleketin de göçebe unsurları değilsek, bu memleketin de asli unsurlarıysak, o zaman bizler Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle hepimiz bu vatana sahip çıkacağız ve birbirimize sımsıkı sarılacağız. Birilerine inat, birbirimize sımsıkı sarılacağız. Bu itibarla sevgili kardeşlerim, ben şu an bazı kardeşlerimi, dostlarımı görüyorum. Bizim adına kanaat önderleri dediğimiz isimler var. Kanaat önderleri. Sivil toplum örgütü önderleri, kanaat önderleri, iş adamları. Neden böyle sıfatlar seslendiririz biz? Çünkü kanaat önderi dediğiniz şahıs kendisiyle beraber bir topluma hitap eden insandır. Ama 50, ama 100, ama 200, ama 500, ama 1000. Değil mi efendim? Ya da iş adamı diyoruz değil mi efendim? İş adamı. 50 kişi yönetiyor, 100 kişi yönetiyor, 500 kişi yönetiyor. Değil mi efendim? Ya da sivil toplum örgütü bir derneğin, bir vakfın başındadır. O bünyede belki binlerce insan vardır. Onun için böyle sıfatlar kullanırız. Değerli arkadaşlar, önümüzde 25 günümüz var. Biz 25 gün boyunca sürekli sahaya inip elbette çalışacağız. Ama takdir edersiniz ki bizim hitap alanımız kısıtlı. O zaman madem öyle, benim her bir bu sıfatlara sahip olan kardeşime özellikle vazife düşüyor. Ve benim bu kardeşlerim kendilerinin hakimiyetinde olan, hüviyetinde olan veya hitabetinde olan tüm kardeşlerimize ulaşacaklar ve bu vicdani sorumluluğu yerine getirecekler inşallah. Değerli dostlar, 2 gün sonra Ramazan bayramımız. Değerli dostlar, evvela küslerin barıştığı. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimuşşan'da şöyle buyurur. Arası açık olan iki kırgını bir araya getiren Allah'ın merhamet şemsiyesi altındadır. Dolayısıyla sizden ricam şu. Etrafınızda küskünler varsa, kırgınlar varsa lütfen bir araya getirin. Arkadaşlar bakın, hayatın finali şu an Hatay'da.
Arkadaşlar, şu an hayatın finali Maraş'ta, Adıyaman'da. Mal para etmiyor, mülk para etmiyor, şan para etmiyor, şöhret para etmiyor. O zaman birbirimize karşı olan sevgimizde cimri davranmayacağız. Birbirimize kucağımızı açacağız ve de sımsıkı birbirimize sarılacağız. İnşallah Ramazan bayramı bunun vesilesi olur. Bayramınızı tebrik ediyorum. Başta hanım kardeşlerim olmak üzere hepinize kalbi şükranlarımı paylaşıyorum.